Hadi gelelim sürücü kursları yönetmeliğine. Sürücü kursları yönetmeliği değişiyor. Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü yeni yönetmeliğe ilişkin bir taslak hazırladı. Tartışılacak. Şimdi tartışmaya açıyoruz. Kamuoyunun tartışması gerekiyor. Trafik kazalarında çok can gidiyor. O yüzden bizce çok önemli bir değişiklik.
Sürücü kursları yönetmeliği değişiyor. Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü yeni yönetmeliğe ilişkin bir taslak hazırladı.
Sürücü kurslarının daha ciddi, daha doğru eğitim vermesine neden olacaktır. Bundan önceki yönet, yönetmelik zaten uygulamaya açık bir yönetmelik değildi.
Milli Eğitim Bakanlığı son altı ayda yaptığı denetimlerde direksiyon eğitim pistlerinin kullanılmadığını belirledi. Bunun üzerine yeni taslakta direksiyon eğitim alanları zorunlu olmaktan çıkarılarak alternatifli hale getirildi. Yani direksiyon eğitimi ya eğitim pistinde ya da simülatörde yapılacak. Burada yapılan derslerden sonra direksiyon eğitimleri akan trafikte zorunlu olarak yapılacak. Akan trafikte on saat olan eğitim süresi de yeni taslakla on iki saate çıkarılacak.
Direksiyon eğitim alanları, pistler boş bir arazi olduğu için aday en fazla orada iki saat çalışıp sadece boş bir arazide dönüyordu. Bu da hiç kimseye bir katkı